Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen mi ne oynuyoruz? Çok karışık olduğu için hatırlayamadım. İşte böyle yemekli bir tane oyun oynayacağız. İsterseniz oyunumuza başlayalım. 3 tane eksi var. Hangisini seçelim? Sırayla yedirelim. İlk baştakini yedirelim ilk önce. Evet arkadaşlar, bu bir korku oyunu değil. Kanalımda çok fazla korku oyunu çektim neredeyse ama arkadaşlar sizin için şey de yapacağım ben. Güzelce çocuklar için videolar da yapıyorum. Keselim şimdi. Hop. Gitti gitti, karpuz gitti. Kesilmiyor lan karpuz. Üstüne tuzunu da at. Limonu da atalım. Arkadaşlar. Çok saçma oldu ya. Dur, daha yeme hemen. Onun yanında. Hayır, pişirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bir yan dolabımızda ne varmış? Portakal. Ağzına vermeyeceğiz. Kabuklu kabuklu yenmez bu bizim. Evet. Portakal suyu sıkalım. Hı. Hı. Şimdi yanına bir de şey. Lan değil lan. Heh. Tavuk haşlayalım. Sevmiyorum lan. Pişireceğim. Yiyeceksen pişireceğim bak. Neyse pişirelim de.
Evet arkadaşlar. Tuzunu falan da atalım. He. Bence hazırdır arkadaşlar. Üfle kızım, üfle. Heh. Yok artık. Tüh. Ya niye yaptın ki kızım ya? Ya şunu. Şunu da alalım. Boğazına falan kaçar, iç şunu. Ye lan, konuşma. İç. İç, boğazına takılır, çok büyüktü o. Evet arkadaşlar. Tamam kızım. Görüşürüz. Görüşürüz kızım. Bay bay. O da bay bay dedi. Şimdi evet. Şimdi bir restam. Şimdi bir restama. Oğlum kim lan? Bıyıklı Kazım Usta. <laughs> Bu arada arkadaşlar yarın Among Us çekeceğim. Katılmak canlı yayın yok ya. <laughs> Yarın Among Us videosu isterseniz Among Us videosu da çekeceğim. Bu restama makarna hazırlayalım. Dur. Makarnayı ilk önce keselim. Kesersek ne olur acaba? Ana. Ana kestim lan. Ya dur, çiğ o çiğ. Yenmez. Yiyor mu? Hayır. Şunu da ye o zaman. Ben tekrar makarna çıkartayım da sana. Bak beğenmedin. Yemeseydin. Beğenmeyeceksin zaten. Tuz atalım. Biraz fazla tuz atacağım. Acı sos. Dur. Adamı zehir... Evet arkadaşlar, bu adamı zehirlemek için. Oh. Ondan sonra Oh, ketçap. Mayonez. Limon. Karabiber. Durun arkadaşlar, mayonez çıkayım. Da üstündeki hiçbir şeyi belli olmasın. Heh, evet arkadaşlar. Şimdi bence pişmiştir bu. Üfle üfle. Dur. Ben yanında sana şey. Soğan da yiyecek mi? Yiyecek mi soğan? Tamam, soğan yiyecekmiş. Evet arkadaşlar, soğan da keselim de. Heh. Evet arkadaşlar. Bir de şey yapalım restoma. Sosis yapalım birkaç tane. Bakın. Çünkü favori yemeği olduğunu biliyorum dostum. Nereye gitti lan o? Heh. Tamam pişti. Üfle üfle. Biraz daha sosis ister misin? Tam biraz daha istiyor. Bir tane daha geliyor. Evet arkadaşlar, bu da pişti. Bu son. Bir tane daha ister misin? İstiyor. Baksana çok hayretliymiş. Dur ben. Hı. İşte güzel mi? Tamam özür. Tuz da atalım. Limonsuz olur mu hiç? Acı. Neyse ya. Ne oldu lan?
Hadi yiyelim. Güzel tadı.
<laughs>
Güzelmiş, beğendi. Acıktığında bana gel, tamam mı? Meyve suyu istiyor mu? Dur, hayır ya. Hayır, çıktım. Müşteri az kaldı. Sosisler yemişti. Hemen makarna. Bir makarna daha geliyor. Tam pişti bence. Ye. Meyve suyu da. Özür, tamam. Domates suyu hazırlayacağım. Miksere gidelim. Hoppala. İçine acı biber katsam. Adam zehirlenecek. Lütfen. Hadi görüşürüz, bay bay. Beğeneceksin. Şimdi son bir tane karakter kaldı arkadaşlar. Rumba. Oğlum bu çıplak. Ama işe git. He, işten çıkmış yorgun yorgun. Ben de yemek yemek istemiş. Tamam. Bu et yer şimdi. Et yapalım da onu. Ya çiğ çiğ yemeyecektin. Oğlum kurt girir bak. İçine kurt girer. Sonra ben gününü gösteririm ya. Ay bu burada pişmez ki. Burada pişer. Hop. Tereyağı eridi. Limon da at. Acı sosu sever bu canavar çünkü her şeyi seviyor gibi.
Ketçap da al. Şunu da al. Heh. Evet arkadaşlar. Canavara bunu da yaptık. Hı. Daha yemeyeceksin, tamam mı? Daha yeme kuzum. Hoş geldin Güney. Minnoş. Hı. Evet arkadaşlar. Heh.
Kardeş, kardeş yedirelim.
Tamam. Güney Arda sen de konuş, tamam mı?
Şimdi
Olmazsa sen hem takipçilerime hem yaz tatili nasıl geçiyor diye konuş istersen.
Ya o nasıl olacak söyleme. Şey kafasını keseceğiz.
Biliyorum biliyorum.
Dur ben keseyim.
Güney dur. Dur zor çünkü. Heh.
Tamam. Öyle.
Evet arkadaşlar.
Ama
Hı.
bunu pişireceğiz.
Pişirelim.
He, kafası.
Neyse kafasını da yer artık ocağın var ya.
Dur.
Limon atalım. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, Güney de oynayacak bizle biraz. Şimdi arkadaşlar Güney oynuyor şu an.
O pişti mi? Bakayım.
Pişti pişti.
Bunun şeyde pişmesi gerekmiyor muydu?
Tavaya da sok tava. Tavaya sok oğlum.
Ne?
Dur dur. Dur Güney sen.
Telefon çalıyor.
Tamam arkadaşlar. Ben oynuyorum biraz. Evet arkadaşlar. Bol karabiberli.
Ve baba. Ve ben oyun yükleyeceğim de. Gökay bir tane oyun yükledi de.
Hayır ben video çekiyorum Güney.
Ben oyun yüklemek istiyorum.
Evet arkadaşlar. Şunları da sıkalım.
Tamam. Hadi bay bay.
Sık şunları da. Hadi Güney gel. Tamam.
Ne yaptın? Yandı. Yandı yemek. Yandı yandı.
Çık çık çık. Çık yandı.
Yandı yemek.
Güney ketçabını tuzunu falan atalım.
Dur.
At karabiber tuzunu. Evet arkadaşlar, soğan kontrol güneyde. Kontrol kaptan. Kaptan. Kontrol güneyde. Sevmedi, sevmedi ketçapı o kadar. Evet arkadaşlar. Sevdi. Sevdi mi? Evet arkadaşlar. Neyse, hepsi bitti. Evet. Ve bu ne be? Devam etmek için iki parmakla sola kaydırın. Ha. Bura ne be?
Oyunun gerisine.
He, yok ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Mr. Tomatoes diye bir oyun var. Onu da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Oynarım ben yani sizin için. Çocuklara göre olmasa bile ben biraz büyük olduğum için oynarım sizler için arkadaşlar. Ve hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay ve videoya like atıp yorumları yazmayı da unutmayın. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın ve yorumları yazın. Çünkü arkadaşlar bu videolar için çok emek harcıyoruz. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi seviyorum.